Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mobildeniz kredi erken kapama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Kredi erken kapama buradaki kredinin taahhüt edilen süreden, işte bu vade olarak da söyleyebiliriz, daha önce kapatılmasını ifade etmektedir. E, borcun erken bir şekilde ödenmesi akabinde daha az faiz olacaktır. Vergi ödemesi de ona göre e, düşecektir, bunu söyleyelim. E, toplam kredi maliyeti bu sayede e, daha düşük bir hale gelecektir. E, burada aslında kredi bölümüne geldikten sonra erken kapama seçeneği karşınıza çıkıyorsa mobildenizde ona basarak e, kredinizi erken kapayabilirsiniz. E, bu sayede kredi borcunuzu erkenden e, burada yatırmış olacaksınız. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.